Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allah Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fettebi'uni yuhibbukumullah. Sadakallahul azim. Allah Teala Hazretleri Kur'an'dan nasibimizi bol etsin efendi kardeşler. Amin. Bizim dersler ehli sünnet ve cemaat itikadıyla ilgili Sevadul Azam kitabından bu meseleler hakkında sohbet ediyoruz. Ehli sünnet. Bir adamın ehli sünnet ve cemaat itikadından olabilmesi için hangi şartlar lazım? Meselesi bu. Fırkayı naciyeden olabilmenin şartları var. Fırkayı naciyeden olmayan bir adam fırkayı daledendir. Delalette olan fırkalardandır. Ayeti bir hemen kısa mana vereyim. Bu ayetin ışığında inceliyoruz mevzuyu çünkü. Fettebi'uni, bana tabi olun, yuhbibkumullah. Allah sizi sever. Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önce nesine tabi olacağız? Sarığına, cübbesine, şalvarına, sakalına, namazına, abdestine mi? Orucuna mı? Hayır. İtikadına, inancına, tevhidine. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tevhidi nasıl anladıysa öyle anlayacaksın. Nasıl iman ettiyse öyle iman edeceksin. O zaman peygamber uymuş olursun sen. O kitapları ondan veriyoruz biz ya. Fettebi'uni yuhbibkumullah. Bu ayeti okudum, benden çok duydunuz siz. Allah bir kul severse iki tane kanca atar. Biri zahiri, biri batın. Hep anlattım size bunları. Evet. Akaidle ilgili meseleleri anlatırken burada bir mukaddime bölümü açmak istiyorum. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin kitabından bu. Efendimiz Aleyhisselam o rivayet ediyor bu hadis-i şerifi kitabında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyurdular ki her alimin, her hocanın sohbeti dinlenmez. Dinlemeyin. Sana söylüyorum dayı. Gittiğin yere bak. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, al işte bak İbn Arabi. Ya abi sen Allah'ı dinlemedin. Aksini yapıyorsun ya. Peygamberi devre dışı bıraktın. Alimleri de devre dışı bıraktı adam. Uymuyor ya. Uyacağım buna.
Kim kaldı abi burada? Söyleyin bakayım. Nefis, nefis, şeytan. Sen ona tabi olmuş olursun. Allah'a tabi olmayan, onun şanlı peygamberine tabi olmayan, alimlere tabi olmayan bir insan şeytana ve nefsine tabi olmuştur. Bunu duyun, bilin. Evet. Her alimin, her hocanın sohbeti dinlenmez. Bir hocanın sohbeti de hoca olma vasfı nedir? Ehli sünnet ve cemaat itikadına mensup olduğu gibi ameli de ehli sünnet ve cemaat ameline uygun olacak. Anlaşıldı mı bilmiyorum da. Çok inceye girmeyeyim yani burada. Sınıfta kalacağız çünkü biz. Tabii. Kendisi peygambere tabi olmuyor. Sana diyor ki peygambere tabi ol. Kendi tabi olmuyor. Bu nasıl olacak bu arkadaş? Kılık kıyafet köpeklere ziyafet. Al bu lafı koy bir kenara. Evet. Her alimin, her hocanın meclisine gidilmez, dersine gidilmez, sakın gitmeyin. Ancak bir alim ki, bir hoca ki, onu dinleyin ki, evet, sizi beş şeyden kurtaracak. Beş şeyden kurtaracak. Beş şeyde kavuşturacak. Bir alime gidin, hocaya gidin. Bu beş şeyden kurtulacak olan şeyler ne? Yani o hoca öyle bir anlatacak ki bu beş şeyden kurtarması için mücadele edecek talebelerini, müntesiplerini, sohbete gelenleri. Nasrettin Hoca'nın masalı nerede kaldı burada? Dinle bakalım nerede kalacak? Nereden konuşuyormuşum ben? Bir, şüpheden kurtaracak. Gittiğim hoca benim bir takım şüphelerim içimde var. Belki dilime dökmedim ve lakin iç kalbi şüphelerim var. Bu böyle mi? Bu böyle mi? Bu böyle mi? Bu böyle mi? Öyle bir usulle, öyle bir efendim mahiyetle, öyle bir maharetle bana dinimi anlatacak. Evet, beni şüphelerden kurtaracak. Şüphesiz bir imana sahip olma noktası çıkacak. Geçen hafta tabi Perşembe günü, bugün pazar, ayet okuduk. Hucurat suresinin 15 numaralı ayetini okuduk delil olarak. Lem yertâbü, şüphelenmediler, işkillenmediler, acaba bu ne demediler, çelişkili çelişkili konuşmadılar ve düşünmediler. Evet. Kibirden kurtaracak. Kibir, enaniyet, nefsinin hevasına ve hevesine uyma. 3. Kendini beğenmişten, ucup deniyor buna. Tasavvuf dilinde ucup. Kendini beğenmek. Girdin camiye, ulan kimsede sarık yok, sakal yok. Cübbe yok, şalvar yok. Bir girdin sen teksin. Evet.
Senden başka hani alem buysa kral benim diyemezsin. Yoksa ayvayı yersin. Ya Rabbi sen bana bunları giymeyi nasip ettin. Hamdü senalar olsun. Hamd edeceksin. Ya Rabbi bu kardeşlerime de hepsine nasip edeceksin. Bilmiyorum siz ne yapıyorsunuz? 4. Bu da vuruyor size ya. Dünyayı sevmekten koruyacak o hoca seni. Bir saattir ne anlatıyorum ben sana burada? 5. Kötü kalplilikten kurtaracak. Kötü kalplik ne demek? Bozuk ahlak demek. Ahlakı bozuk olacak, sağlam olacak, güzel olacak bir adamın. Ondan seni kurtaracak. Evet. Ancak bir alim ki, bir hoca ki, dinleyin onu. Evet, sizi 5 şeyden kurtaracak, 5 şeye kavuşturacak. 1. Şüpheden kurtaracak, şüphesiz imana davet edecek, yakine erdirecek. Anlattığı şeylerle. Usulsüz olmaz ki bu. İnsanlara vaaz edip İslam'ın hüccetlerini ve delillerini anlatacak ki okullar yakine ersinler. 2. Kibirden tevazuya, alçak gönüllü olmaya, kendini beğenmemeye, amellerini hakir görmeye çağıracak. Hani ben size diyorum ya burada ne yapıyoruz biz burada ya? Oturuyorsun, geliyorsun, çay içiyorsun, gidiyorsun. Sen ne büyük iş yapıyorsun abi sen. Ben biliyorum. Sen cennet bahçesine geliyorsun. Herkese nasip olmayacak bir yere sen geldin. Hüveçtebâküm. Allah seni seçti. Seçilmiş adamların gideceği yerlerdir. İlim meclisleri, zikir halkaları. Tabii. 3. Gösterişten uzak durmaya, ucup yani kendini ucup demek kendini beğenmek demek. Kendini beğeniyor adam. Ben, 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 ben. Başka sen yok. Görürsün gittiğin zaman var mıymış yok muymuş. Gösterişten uzak durmaya, Allah için amel edelim, ihlasa davet edecek. Yaptığı işi sırf Allah için yaptırmak için vaaz edecek insanlara. 4. Dünyaya rağbet etmekten uzak tutacak o vaaz ettiği kişileri. Dünyaya yönelmekten insanı alıkoyacak onun vaazları. Buna ne deniyor tasavvuf dilinde? Zühd deniyor, zühd. Dünyadan yüz çevirme, Allah'ın dinini yaşarken, Allah'ın dini için bir iş yaparken, evet ona engel olacak bütün her şeyden uzaklaşıyor bu adam. Siz daha uzaklaşamıyorsunuz, onu söyleyeyim size. Gelmediklerin sana raporunu versem seni işten çıkarırım ben. Bilmiyorum, anlıyor musunuz Türkçe? He? İşten çıkarsın sen. Çıkartırlar seni. Kapının önüne koyarlar. Ne konuşuyorsun sen? 5. Düşmanlıktan iyi niyete çağıracak. Herkes hakkında iyi düşünün. Hüsnü zan edin. Suizan etmeyin. Suizan haramdır. Velev ki adamın eline rakı şişesi görsen tuz ruhu de be adam. Güzel ahlak sahibi olacaksın kardeşim. Müslümansın sen çünkü. Cennet adayının vasıfları ve sıfatları var. Hayra davet edecek. Hayra davet edecek onları. Dünyada, ahirette, kabirde, mahşerde, sıratta, mizanda, Arasat meydanında yüzünü ak edecek, amellere onları sevk edecek. Sen şimdi nereden bileceksin Subhaneke'nin ikinci harfini bilmiyorsun? Geçen gün geldi bir buraya. Subhaneke'nin ikinci harfi. B dedi. B dedi. B'yi bildi. Burada B'yi de bilen yoktu ya. Onu da söyleyeyim size yani. B dedi. Evet B. B dedim, tecvidde hangi bölüme giriyor? Bilmiyorum dedi. Başka sorum yok dedim ona. Bu kadar basit. Kendine gel be mübarek adam. Çok bilmişlik yapma. Yapmayın bir yere gittiğiniz zaman. Aa.